Arkadaşlar videoyu geçmeden önce küçük bir duyurum var. Bildiğiniz üzere maalesef Eren'in kanalı kapandı ve yeni bir kanal açtı. Bilmeyen arkadaşları da benim duyurmamı istedi. Eren'in kanalı i butonunda ve açıklamada mevcut. Gelip abone olursanız çok mutlu olurum. Biz de bu zor gününde yanında olalım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Fazla laf uzatmayalım. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere küçük bir haber vermek istiyorum. Sponsorumuz olan phchosting sizler için çok güzel bir kampanya hazırladı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Site linki ve Discord'da açıklamada mevcut. phchosting sitesinde arkadaşlar ucuza Minecraft sunucuları kiralayabilirsiniz veya herhangi bir oyun sunucusu. Sizlere ama oyunları göstermek istiyorum. İşte 5M var, Rust var, Minecraft var, CSGO var ve bunun gibi oyunlar mevcut. Tabii ki de bizim işimiz Minecraft'ta. Hemen şöyle Minecraft'a girmek istiyorum. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim arkadaşlar açılan sayfadan ve buradan sipariş vere tıklıyorum ve burada gördüğünüz üzere ürünlerimiz mevcut. Bu arada fiyatlar gerçekten çok uygun. Örneğin 2 GB RAM'lik bir sunucu 25 TL, 8 GB RAM'lik bir sunucu 75 TL, 12 GB RAM'lik sunucu 95 TL. Piyasada bulabileceğiniz en ucuz sunucular bu sitede mevcut. Buradan hemen satın ala basmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Buradan istediğim gibi özelleştirebiliyorum. Örneğin ben Intel i9 işlemcisi eklemek istiyorum. Ve gördüğünüz üzere 194 TL oldu. Hemen şuradan devam ete basalım. Gördüğünüz üzere böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Burada sizin promosyon kodu gireceğiniz bir bölüm olacak. Eğer bu bölüme arkadaşlar xvezzy kodu girerseniz %25 indirim kazanıyorsunuz. Ve bu sadece Minecraft sunucularında geçerli değil. Her oyun için geçerli. Bence bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. İndirim kodumuz dediğim gibi site linki ve Discord linki de açıklamada mevcut. Fazla laf uzatmayalım. Haydi videomuza geçelim.
Kimler senin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Selamlar millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoda karşınızdayım. Evet, bugün sizler birlikte yeni bir video çekiyorum. craftrise adlı sunucudayım. Bugün Skywars oynayacağım ama Bedwars'aymışım. Tamam, Skywars'a girdim. Bugün ne yapıyoruz chat? Bugün sizlere loncamı paylaşacağım ama ondan önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Değilseniz kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Ayrıyeten videoyu da beğenirseniz çok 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 sevinirim. Ki beğenilerinizi önerilenleri çıkartıyor. Ayrıca yorum atmayı da unutmayın. Yorumlarınız da benim için değerli. Bu arada bu videoda bir şifre vereceğim. Uzun zamandır şifre vermiyordum. Şifre bakalım etkiliyor mu yorumları? Çünkü eğer etkilerse biliyorsunuz yorumlar sonuçta önerilenleri çıkartıyor. Videolarda şifre vereceğim ve bilenlere 5 RC'lik kod vereceğim arkadaşlar. Tabi herkese değil, bir kişiye. Bunu da zaten yorumlarda görürsünüz. Tanımadım. Rastgele birine vereceğim. İlk yazan mı olur o bilemiyorum. Öyle random birini seçerim. Neyse arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün dediğim gibi Skywars oynayacağız ve sizlere loncamı paylaşacağım. Ayrıca bugün yineden geç saatteyim. Böyle saat gözüküyor mu şu an?
Yok, gözükmüyor herhalde. Şu an saat 00 arkadaşlar. Bu geç saatte video çekmek artık bizim olayımız oldu. Videoyu editlerken fark ettim. Videonun başındaki reklam biraz uzun olmuş olabilir. Bu sayede parayı bunu söylemem gerekiyordu. Bu videomuzun şifresi o zaman xvezzy kalp olsun. Yorumlara yazan herkesi kalp atmaya çalışacağım. Haydi videoya devam edelim. Geç saat mi orası tartışılır tabii ama benim için geç bir saat. Nedense bu saatte video çekmek artık daha güzel geliyor. Muhabbet edesim geliyor. Videolar boş olmuyor. Bugünkü konum arkadaşlar, sizlere loncamı paylaşıyorum. Bunu herhalde 3. defa dedim. Şimdi disguise name yazıyorum. Nickname yapacağım bugünkü oyun ismimi. Disguise'ımı açacağım. Rave party mi olacağım? Tamam, neyse, sağlık olsun diyorum. Bugün sizlere loncamı paylaşıyorum arkadaşlar. Loncam arkadaşlar açıklama kısmında mevcut. Gelirseniz çok ama çok mutlu olurum. Bu arada disguise olduğumu anladılar ama şu an skinimi göremiyorlar. Neyse, sağlık olsun. Şöyle video diyeyim şöyle. Tamam. Şunları basarsak çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi lonca linkimiz açıklamada. Gelirseniz çok mutlu olurum. Gelen herkese şimdiden teşekkür ederim. Ben loncamı kapattım arkadaşlar. Benim bundan önce bir loncam vardı. Yaklaşık 4000 kişiye yakın, bayağı bir kişi de vardı yani, 4000 kişiye yakın bir loncamız vardı. Kuruculardan rica ettim ve kapattılar. Onlara da teşekkür ederim. Çünkü arkadaşlar şöyle bir olay var. Loncamız çok böyle önemsemiyordum. Hani açmıştım. İlk başlarda tabii önemsiyordum. Sonradan da hani lonca sonucu deyip önemsememeye başladım. Bakmamaya başladım. İşte azaldı loncamızdaki kişiler veya işte 3000 kişi oyunu bıraktı gibisine, hesabı bıraktı gibisine. Hiç aktif olmuyorlardı. Oyunlarda kimseyi görmüyordum kendi loncamdan. Bu yüzden de ben lonca açmayı bayağıdır istiyordum. Bu da bize bir bahane oldu. Bildiğiniz üzere güzel bir güncelleme geldi ve ben de açmaya karar verdim. Peki loncamıza niye gelmelisiniz? 3 tane şey var arkadaşlar gelmeniz için. Nedeni var. Birincisi pelerin. Zaten başlıkta büyük ihtimal pelerinle ilgili bir şey göreceksiniz. Ben ilk başta lonca açtığımda da söylemiştim. Minecon pelerini takalım diye. Yok demiştiniz ama bu sefer minecon pelerini taktım. O zaman tabii HD pelerin vardı. Şimdi HD pelerin olmadığını görünce de dedim hani minecon pelerini yapalım. Bayağı bir araştırdık, baktık pelerin yapan. Video kanka. Hadi dal ya, uzamışsın. Ve sonuça karar verdim, minecon olsun. Ha, minecon pelerini xvezzy. Şöyle diyorum ve bayağı bir araştırdık, bayağı bayağı baktık arkadaşlar ve buna karar verdik. Videodayım, yarın izlersiniz diyemekte istiyorum. Hem bu yeşil bildiğiniz üzere bu 2004, 2014 veya 2013 model olması gerek. Bu arada Minecon'u bilmeyenler için şöyle bir olay var arkadaşlar Minecon'da. Minecon Minecraft'ın düzenlediği bir etkinlik arkadaşlar. Bu tabi yurt dışında oluyor. Ve yani her yıl olmasa da yapıyor. En son 2019 yılında yapıldı diye biliyorum. Turuncu bir pelerin verildi. Creeper'lı.
Ve bu etkinliklerde pelerin ücretsiz olarak mı dağıtılıyor bilmiyorum ama özel bir pelerin veriliyor ve bu pelerinler çok pahalı. Gerçekten hani 1000 dolar işte 1500 dolar gibi fiyatlar veriliyor ve satılıyor. Benim bir kere minecon pelerinim oldu. Arkadaşım hediye etti. Fakat zamanında bir dolandırılma gibi bir olay yaşadım. Küçük ilk innal aldığımda ve ondan beri de arkadaşlar kullanmıyorum. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Ben size 3 sebep sayacaktım. Bunu unuttum, sayacağım ama ondan önce sözümü bitireyim. Ve gerçekten minecon pelerinim oldu. Bu şey vardı. Enderman'li bir pelerin vardı. Onun gibi bir şeydi ama daha farklıydı yani minecon mu emin değilim ama minecon diye verilmişti. Arkadaşım hediye etti. Onu ben sonra sattım. Tabii pahalıya satmamıştım o zamanlar için, bilmiyordum çünkü. Öyle bir başımdan küçük bir olay geçti. Neyse arkadaşlar, yani böyle minecon pelerin ucuz, yani pahalı bir pelerin. Peki ikinci sebebimize gelelim arkadaşlar. İkinci sebep Lonca'nın hem benim olması, yani herhangi bir YouTuber'ın yani sonuçta. Ayrıyeten işte RGB isimli olması, bu çok önemli. Gördüğünüz üzere yani ismimiz parlıyor kardeşim, bak pavyon gibi parlıyor. Bence bu yüzden Lonca'ya gelmelisiniz arkadaşlar. Diğer sebep ve en önemli sebep 3 kat coin arkadaşlar kazanıyorsunuz bir ay boyunca. Bir ay boyunca yani şu an Lonca'ya katılırsınız ve coin kasıyorsanız emin olun ki daha kolay şekilde kasabileceksiniz. Böyle bir olanak da sağlıyorum. Hatta şöyle de göstermek istiyorum. 3 kat bunu aldık arkadaşlar. Nereden bakılıyor onu bilemiyorum şu an, nereden bakabilirim. Ama merak etmeyin yani 3 kat coin kazanıyorsunuz. Ben bu olayı ama anlayamadım. Hani benim bildiğim gibi mi? Bunu da yorumlara yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Öyle yani chat. Gelin hadi birlikte oynayalım. Bir de bu sıralamada olan arkadaşlardan rica ediyorum. Onlar gelsin. Çünkü onlar hem bayağı bir oynuyor. Bir de bu lonca puan diye bir olay eklendi herhalde. Hem onlar sayesinde de bence loncamızı geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Lonca yani sıralamada olan arkadaşlardan rica ediyorum. Gelsinler. Ayrıca moderatör falan alımları olacak. Discord'a gelerek katılabilirsiniz yani. Öyle. <laughs> Evet. Şimdi. Şöyle seni kesmek istiyorum. Hop tamam abi. Seni <laughs> çok garip bir şekilde kestim. Şu yapılımıza hemen yiyelim. Ve elimden geldiğince video atıyorum biliyorsunuz artık. Bir de videolarda böyle sohbet ediyoruz artık. Bence daha güzel oldu. Eskiden bir konu üzerinden gidiyordum sürekli. Hiç böyle sohbet muhabbet yoktu. Artık abi siz ne yapıyorsunuz? Siz niye bana ikiniz triggerlandı onu anlamış değilim. Sen bayağı sorunsun. Ben şuradan bir uzayayım. Ben şöyle bir uzayayım. Bence beni görmedin sen ya.
Bence görmemelisin. Yok yok, tamam. Tamam, görmedi büyük ihtimal. Evet. <laughs> Anladılar abi. Anlıyorlardı ama neyse, yapacak bir şey yok. xvezzy diyeyim bari. Abi disguise olduk. O da bir işe yaramıyor ki. Evet, senin zaten disguise oldum. Zevkine. <laughs> Neden disguise olduğumu bilmiyorum. Belki YouTuber görünce daha çok vururlar diye oldum. Ama bu da RV parti yani. Bu da target yiyor. Tamam kanka, ben şöyle biraz uzaklaşayım. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi lonca gelirse çok ama çok mutlu alırım. Sizin nasıl gidiyor? Bu arada ben hani videolarda böyle chat falan diyorum. Bunlar rahatsız olan arkadaşlar varmış. Bunu hani yorumlara yazın, chat mi diyeyim arkadaşlar diyebilirim, dostlarım diyebilirim. Ama bana chat daha samimi geliyor ve ya zaten videoyu arkadaşlar diye başlıyorum. Bir de arkadaşlar lafı hani sürekli deyince böyle bir yerden sonra sıkıyor. Chat biraz daha böyle modern, anlatabildim mi? Hani oğlum siz niye bana ikiniz vuruyorsunuz? Oğlum sen öldün bu arada. Bekle oğlum, sana triggerlanacağım ben. Şşt, şşt, şşt. Bu kill benimdir. Team team. Gel team olalım, bunu keselim. Tamam, sen bari en azından insaflı biri çıktın. Ama ben o kadar insaflı mıyım bakalım şimdi. Video mu? Video. Kanka şimdi yarın atarım diyeyim. Tamam ya, ben sana ihanet edecektim ama vallahi içime sindiremedim. Bu arada arkadaşlar kullandığım texture pack xvezzy PvP pack. Eğer indirmek isterseniz açıklamada mevcut. İndirebilirsiniz. Şu ana kadar en çok indirilen 3. texture pack'im. Birincisi Hyper Vezzy Pack, aslında ortak bir texture pack'ti. İkincisi şeydi. Yok lan bir dakika. Oğlum ikincisi buymuş. Dur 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 chat, tamam. Bu en çok indirilen ikinci texture pack'in. Birincisi Hyper Vezzy Pack'ti. Bayağı indirildi o. Hem 20 binlere kadar çıktı. Bu pack 12 binlere kadar falan çıktı. Bu arada kesersem atacağım mı? Evet. Atacağım kanka. Zaten ben o kadar hani şeyle oynamıyorum. Kesmeye oynamıyorum. Zevkine oynuyorum yani oyunu. Öyle çok trigger oynamıyorum. Gördüğünüz üzere direkt pushluyorum ama arkadaş yani ya kesmeye oynuyor. Çok kesmeye ve yani videoda olduğum için normal başkası olsa böyle oynamaz büyük ihtimal. De ben de işte bu huyu sevmiyorum abi. Yani videodayım diyorum, YouTuber olduğumu söylüyorum. Öyle olunca adam kesmeye oynuyor ve ben öyle hani çok oyunu oynamak için oynayan birisi değilim. Ben videomu çıkartmaya oynuyorum. Pardon, kesersem atacağım mı? Kanka biraz zorlaştı o sanki. De. Ben bir tık öldüm sanki. <laughs> Abi iskelet tarafından öldürüldüm. Neyse, önemli değil. Ya dediğim gibi böyle bir video oldu. Bence bu videoda güzel bir şekilde muhabbetimizi ettik, konuştuk. Çok güzel bir video oldu dediğim gibi. Böyle videolar için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.